Merhaba gençler, hoş geldiniz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir süre ara vermiştik. Şimdi bu dersimizde birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemleri yapacağız. Yine lise düzeyinde karşımıza ara ara çıkabilecek bir kısım, hatta bence sık bir şekilde karşımıza çıkabilecek bir soru tipi, bir işlem şekli. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu seride benim amacım şu. Yani mesela 9. sınıfı bitirmiş bir öğrencinin 10'a, 11'e, 12'ye giderken mutlaka ama mutlaka kullanacağı işlemleri bilmesi gerekiyor. Yani 9'a geçmiş bir öğrenci aslında, yani 9'u bitirmesine de gerek yok. 9'a geçmiş bir öğrencinin bu işlemleri bilmesi gerekiyor. Ben en temel şeyleri en asgari düzeyde anlatıyorum. Tabii ki her konunun detayları var, bir sürü soru tipi var. Ama olmazsa olmaz şeyleri anlatıyoruz arkadaşlar. Tamam, amacımız bu. Şimdi yine burada birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerimiz var. Neden birinci derece? Çünkü kuvvetler 1. Neden iki bilinmeyenli? Çünkü x ve y olmak üzere iki tane bilinmeyenim var. Buradaki bizim çözüm yöntemimiz şu olacak. Aslında iki tane çözüm yöntemi var. Biri yok etme, biri yerine koyma metodu. Ama %90 ihtimalle sen yok etmeden çözüyorsun. Yerine koyma da yerine göre kullanılıyor ama biz yok etmeyi bir anlayalım, öğrenelim. Gerisi hallolur. Şimdi bak, burada amaç ne biliyor musun? Burada amaç şu. Bu ifadeleri alt alta yazdıktan sonra kardeşim taraf tarafa toplayacaksın. Bakalım, toplayalım. Şimdi taraf tarafa toplarsam bak, x ile x'i topladığımda aşağıda 2x olacak. Artı y ile eksi y'yi toplarsam ne yapacak bunlar birbirine? Sıfırlayacak. Eşittir. 12 ile de 4'ü topladım. 16 yaptı. 2 tane x 16 ise bir tane x 8'dir. Şimdi x'i bulduk ya. Artık bu x'i bak, bu x'i bu denklemlerden ister bunda ister bunda yerine yazarak bulabilirim. Ben yukarıda yazmak istiyorum. Aldım götürdüm. Diyor ki bana x ile y'nin toplamı neymiş? 12. E kardeşim ben x'i ne buldum? 8. 8 artı ne 12 yapar? 4. O zaman ne yaptık? Y'yi 4 olarak bulmuş olduk. Bak bize burada her şey hazır olarak verilmişti. Tamam mı? Taraf tarafa topluyorsun. Bir tanesini yok ediyorsun. Mantık bu. Gel ikinci soruya bakalım. Şimdi bakıyorum. Hadi gel taraf tarafa toplayalım. Topladım. Bunlar topladım. 3x oldu. Bu y'leri topladım. Eksi 2y oldu. Karşı tarafı topladım. 4 oldu. E tamam da bak burada herhangi bir şey yok olmadı. Yani bu işlem benim işime yaramadı. Heh, işte bak burada ne yapıyorsun biliyor musun? Burada şunu yapıyorsun. İki bilinmeyen olduğu için Bilinmeyen sayısını önce ne yapmam lazım? Teke indirmem lazım. Ben diyorum ki bunları yok olabilir hale nasıl getiririm? Şimdi bakıyorum. Burası eksili bir ifade, burası artılı bir ifade. En mantıklısı bunları yok etmek. Çünkü iki artılı ifadeyi topladığında yok edemeyeceğin için ya da iki tane eksili ifadeyi topladığında yok edemeyeceğin için biri artılı biri eksili olmak zorunda. Tamam mı? O zaman ne yapalım biz? Gel şu eksi 3y ile artı y'yi öyle bir hale getirelim ki yok etsin birbirine. Ne olması lazım? Şu olması lazım. Aşağıdaki denklemi 3 ile genişlettiğimi düşün. Bütün denklemi 3 ile genişletiyorum. Bütün denklemi 3 ile genişletince bak ne oluyor? 3x artı 3y eşittir 9. Bak bu denklemi genişlettim. Yukarıdaki denklemi de tekrar yazıyorum altına. 2x eksi 3y eşittir 1. Tamam. Gel şimdi taraf tarafa toplayalım. Bak taraf tarafa toplayınca artı 3y eksi 3y birbirini ne yaptı? Sıfırladı. Buraya topladık. 5x oldu. Karşı tarafı topladık. 10 oldu. X buradan 2 geldi. Sonra al bu x'i. Denklemlerden istediğinde yerine yaz. Hatta gel bak aşağıdakine yazalım daha pratik. X ve y'nin toplamı 3. Demek ki 2 ile y'nin toplamı ne olacakmış? 3. Y kaç gelecek buradan? 1 gelecek. Bak x'i 2 olarak bulduk. Y'yi 1 olarak bulduk. Tamam. Bundan sonra böyle işlemler geldiğinde lütfen korkma. Yapman gereken işlem bu. Tamam. Yok etme metodu. Gel diğer soru tipleriyle devam edelim. Umarım mantığı anlaşılmıştır. Buraya baktığımızda diyeceksin ki hocam ben burada x'i yok edemez miydim? Ederdim. Bak şimdi sen bu çözümü anladın ya. Gel seninle x'i yok edelim. Şunu sarı yapalım. Mesela burayı komple silelim. Bunu anladığını düşünüyorum. Hani biz y'yi yok etmiştik ya. Gel bu sefer de x'i yok edelim. Peki ben taraf tarafa topladığımda artı 2x ile ne birbirini götürür? Eksi 2x değil mi? Tamam. O zaman eksi 2x olması için aşağısını ne yapmam lazım? Eksi 2 ile çarpmam lazım. Peki eksi 2 ile çarparsam ne olur? Bak yukarısında olduğu gibi yazıyorum. 2x eksi 3y eşittir 1. Aşağısını eksi 2 ile çarptım. Eksi 2x eksi 2y eşittir eksi 6. Toplayalım alt alta. Bak ne oldu? Artı 2x eksi 2x birbirine sıfırladı. Yani yok etti. Diğerlerini topladık. Eksi 5y. Karşıyı topladık. Eksi 5. Eksi 5y eksi 5 ise y arkadaşlar buradan 1 geldi. Götürdüm yine ne yaptım? Bak bu y'yi aldım. Denklemin ilk haline yerine yazdım. X artı 1 kaça eşitmiş? 3'e. Attık bunu karşıya. X buradan ne geldi? X yine 2 olarak bulunmuş oldu. Tamam. Bunun çözüm kümesini yaz diyecekler sana. Hani kitaplarda falan çıkarsa. Karşına gelirse çözüm kümesi şöyle olacak.
X2, Y1 olacak. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü neden? Bunu sağlayan ikililer, yani bunlar doğru denklem olduğu için bunun bir x'i, bir y'si, bir apsisi, bir ordinatı olması gerekiyor. Bunu zaten ilerleyen kısımlarda detaylandıracağız. Sen şu anda sadece x ve y'yi nasıl bulman gerektiğini bil yeterli. O diğer kısımlar işin detay kısımları. Yani sen şu an burada yok etme metodunun nasıl kullanılabileceğini öğren. Benim için önemli olan o. Geldik diğer bir soruya. Şimdi bu soruda daha ne yapalım? Mesela ben hemen şimdi bak 3 ile 2x'i, 3x ile 2x'i nerede birleşir? 6x'te. Ben bununla uğraşmak istemiyorum. Ne yapayım? Şurada bir eksi 4y var. Burada bir eksi y var. Tamam. Keşke biri artı 4y olsaydı değil mi? Ne yapalım o zaman? Gel buraya hemen bir tanesini eksi 4 ile çarpalım. Bak aşağıdaki denklemi eksi 4 ile çarpıyorum. Kötü yazdım. Aşağıdaki denklemi eksi 4 ile çarpıyorum. Komple. Bak bunu da çarpıyorum. Bunu da çarpıyorum. Bunu da çarpıyorum. Tamam mı? Üstteki denklemi yazalım önce. 3x eksi 4y eşittir eksi 11. Aşağıdaki denklemi yazıyorum. Eksi 8x artı 4y eşittir artı 16. Artık taraf tarafa topladım. Taraf tarafa topladığımda bak eksi 4y artı 4y aramızdan ayrıldı. 3x eksi 8x ne yaptı? Eksi 5x yaptı. Topladık. Karşı tarafta ne oldu? Artı 5. Eksi 5x artı 5 ise x eşittir eksi 1 olarak bulduk. Geldik. Bunu ne yapalım? Bak aşağıdakinin yerine yazalım. Şu denklemde yerine yazalım. Ben ne yapıyorum? Bak diyorum ki komple bu denklemde yerine yazacağım şimdi. Haydi yazıyorum. Ne oldu? Şöyle oldu arkadaşlar. 2 çarpı eksi 1 eksi y eşittir eksi 4. Eksi 2 eksi y eşittir eksi 4'ten falan filan. Eksi y karşı tarafa geçti. Eksi 4'ü bu tarafa aldım. Y'yi de 2 olarak bulmuş olduk. X'imiz eksi 1. Y dediğimiz değerde ne oldu? 2 olarak bulunmuş oldu. Tamam. Sen x ister x'i yok et, ister y'yi yok et. Gel diğer bir örneğe bakalım. Bu örnekte ise şimdi mesela yine direkt topla taraf tarafa. Bak topladım. Eksi 2'ye artı 2'ye gitti. 4x eşittir 8. X eşittir 2. X yerine yazalım hemen. Nerede yazalım? Aşağıda. Aşağıda yazarsak 2 artı 2y eşittir 2. 2'yi attım karşıya. 2y eşittir 0'dan y değeri ne oldu arkadaşlar? 0 olarak bulunmuş oldu. Hocam değer veremez miyim? Değer verirsin ama her zaman değerleri tutturamayabilirsin. O yüzden lütfen değer vermekten uzak dur. İşlem yap. Biz öğretmenler zaten sınavlarda işlem görmek isteriz. Senin işlemine puan veririz. Tamam? Yani neyi bilip bilmediğini biz işleminden anlarız zaten.
O yüzden işlem yapmak önemli. Yani kafadan da yapma. İşlem yap, biz görelim nereden çıkarttığın o sayıları, o işlemleri. Şimdi geldik bir diğer soruya. Arkadaşlar top mesela ne yapalım? Bak burada artı 2y var. Burada eksi y var. Ben yukarısını o zaman hemen 2 ile çarpayım ya. 2 ile çarptım burayı. Ne oldu? 8x eksi 2y eşittir 20. Bak lütfen şu sondakini çarpmayı unutma, tamam mı? Sondakini çarpmayı unutuyoruz bazen. O önemli. Aşağısı x artı 2y eşittir 7. Topladım taraf tarafa. Bunlar aramızdan ayrıldı. 9x eşittir 27 oldu. X eşittir 3 oldu. X 3 ise hemen yerine yazalım. Nerede yazalım? Bak aşağıdaki daha kolay. Hiç eksililerle uğraşma. Yerine yazdım. 3 artı 2y eşittir 7. 3'ü attım karşıya. 2y eşittir 4'ten y eşittir 2 olarak bulunmuş oldu. X'imiz 3'müş. Y dediğimiz değer de 2'ymiş gençler. Dedik ve geçtik. Evet. Kaç sorumuz var bakıyorum burayla alakalı. Burayla alakalı bir 4-5 tane daha sorumuz var. Aslında benzerlerine geçmek lazım. Siz çözmek isterseniz durdurun, çözün. Pratik olsun diye ben hepsinden çeşit çeşit çözmeye çalışıyorum. Yani aslında nerede eşitleyeceğini bilmen de çok önemli. Dikkat etmen de önemli. Şimdi mesela bunları taraf tarafa topladım, hop bunlar gitti diyemezsin. Tamam mı? Ağır ol. Neden? Çünkü bak burada eksi 3y var. Orada artı 2y var. Aynı değil yani. Şuradan gel biraz renk değiştirelim. Rengimizi değiştirelim. Mesela şöyle yapalım. Şimdi burada ben neleri yok edebilirim? Mesela aşağısını eksi 2 ile çarpmak istiyorum. Bak buraya eksi 2 ile çarparsam ne olur aşağısını eksi 2 ile çarptığımda? Eksi 2x eksi 4y eşittir eksi 10. Gel yukarıdaki denklemi tekrar yazalım. 2x eksi 3y eşittir eksi 4. Topladım taraf tarafa, ne oldu? Eksi 2x artı 2x götürdü birbirine. Topladık. Eksi 7 tane y oldu. Karşı taraf eksi 14. Eksiler birbirine artı yapsın. Y eşittir 2 oldu. Gel bu y'yi götürelim. Yerine yazalım. Nerede? Şurada yazalım mesela. Bak gene eksili de yazdım. Aşağıda yazacağım arkadaşlar. Aşağıda yazarsan daha kolay işlem yaparsın. X artı 2y. Bir tanesi 2 ise iki tanesi 4'tür. Eşittir 5 oldu. X de buradan ne geldi arkadaşlar? 1 olarak bulunmuş oldu. Tamam mıdır? Tamamdır. Bu renk çok uygun olmadı. Tekrar aynı renge dönüyorum. Şöyle yapalım. Şuna dönelim mesela bu sefer de. Evet.
Ha, bak şimdi bak böyle çıkarsa karşına ne olacak? Bu şekilde geldiğinde hiç korkma, tamam mı? Böyle hani çok zormuş gibi geliyor karşına ama mantık aynı. Neden? Burada şuna bakacaksın. Paydalarım aynı mı kardeşim? Bakıyorum paydalarım aynı mı? Evet, paydalarım aynı. Tamam, süper. Paydalarım aynıysa o zaman ne yapalım? Şunu yapalım. Yine yok edeceksin. Bak topla taraf tarafa. 3 bölü x'e 1 bölü x'i topladığın zaman sakın 3 bölü 2x falan deme. Paylar toplanıyor. Değil mi? Paydalar eşitse paylar toplanır ya da çıkartılır. Ne oldu burası kardeşim? 4 bölü x. Bak eksi 1 bölü y ile artı 1 bölü y birbirinin tersi zaten. O yüzden bunlar ne yaptı birbirine? Sıfırladı. Burası ne oldu arkadaşlar? 4 oldu. 4'ü neye bölersem 4 olur? Hemen buradan x'in 1 olduğunu yakalayabilirsin. X 1 ise ne yapalım? Gel aşağıda yazalım yerine. 1 bölü x yani 1 bölü 1'den 1 artı 1 bölü y eşittir 3. Attım bu 1'i karşıya. 1'i y'ye bölmüşüm, 2 gelmiş. 1'i neye bölersem 2 olur. Hadi kafa karıştırmayalım. İçler dışlar yapalım burada. 2 tane y eşittir 1 ise her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar y eşittir 1 bölü 2 olarak gelmiş olur. Yani lütfen her zaman tam sayı çıkacak diye düşünme. Bak x eşittir 1 çıktı. Y eşittir 1 bölü 2 çıktı. Tamam mıdır? Umarım tamamdır. Peki. Geldik başka bir işleme. Tabi her zaman böyle doğrudan toplayarak olmayabilir karşılıklı. Alt alta. Şimdi bakıyorum mesela topladım alt alta. Yok etti mi? Hayır, yok etmedi. Yok etti mi? Hayır, yok etmedi. Peki o zaman ne yapacağız? Yok olabilir hale getireceğiz. Mesela bir tanesini eksiyle çarpalım. Ben yukarıdakini ne yapmak istiyorum biliyor musun? Eksi 1 ile çarpmak istiyorum. Yukarıdaki işlemi eksi 1 ile çarparsam bak ne oluyor? Hemen sağ tarafa yazalım. Eksi 1 bölü x artı 6 bölü y eşittir 2. Aşağıdaki işlemi olduğu gibi yazıyorum. 1 bölü x eksi 3 bölü y eşittir 7. Süper. Taraf tarafa topladığımda bak ne oldu? Eksi 1 bölü x artı 1 bölü x gitti. 6 bölü y eksi 3 bölü y ne oldu arkadaşlar? 3 bölü y. Topla ikisini 9. Tamam. Gel gene içler dışlar çarpımı yapalım. 9 tane y. Buraya kullanmayalım da x'i buluruz orada. 9 tane y eşittir 3 ise her iki tarafta ne yaptık? 9'a böldük. 3 bölü 9'dan y ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 3 olarak bulunmuş oldu. Hemen gel x'i bulalım bu tarafta. Y yerine 1 bölü 3 yazacağım. Nerede yazayım? Gene aşağıda yazayım ben. 1 bölü x var burada.
Eksi 3 bölü 1 bölü 3. Y yerine 1 bölü 3 yazıyorum ya. Eşittir 7. 3 bölü 1 bölü 3. Birincisini aynen yaz. İkincisini ters çevir çarp. 1 bölü x eksi 9 eşittir 7. Sonra ne oldu? Eksi 9'u attım karşıya. 1 bölü x eşittir 16. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı demek zaten şununla şunu yer değiştir demek. Pratikte öyle söyleyeyim sana. O da ne oldu? X eşittir 1 bölü 16 oldu. Y de 1 bölü 3 olarak bulunmuştu. Buradan ne yaptık? Bizim ikilimizi bulmuş olduk. X, Y ikilimizi. Umarım anlaşılır olmuştur. Burada biraz da işlemleri görün diye bu tip sorular seçtim. Yani her zaman bu kadar uzun çıkmaz karşına ama bu kalıplar karşına çıkacaktır. Tamam mı? Tamam. Geldik bu soru tipine. Mesela dikkat edersen burada da bir tanesi kesirli, bir tanesi kesirli değil. Mesela ben olsam burada şu şekilde yapardım. X de 0'a eşitlenmiş ya. Hemen şunu düşünebilirsin. Dersin ki kardeşim ben bunu alayım bu tarafa atayım. Bunu bu tarafa atarsam ne olur? X bölü 3 eşittir y bölü 4. Bak burada her iki taraf, yani karşı taraf 0 olduğu için bunu yaptım. Doğrudan birbirine eşitleyebildiğim için. Tamam mı? Doğrudan birbirine eşitleyebildiğim için. Şimdi ne yapalım? Hadi içler dışlar çarpımı yapalım. 4x eşittir 3y. Ha, bak şimdi sen oran orantıyı hatırlıyor musun bilmiyorum. Sen bunu ortaokulda da görüyorsun, lisede de görüyorsun. 4x 3y'ye eşitse ben şöyle diyebilir miyim? X'e 3'ün katı bir sayı, y'ye 4'ün katı bir sayı. Çünkü 3 kere 4 12, 3 kere 4 12. Tamam mı? Ne oldu? X de birbirine eşit oldu. O zaman ben x gördüğüm yere ne yazabilirim? 3k yazabilirim. Y gördüğüm yere ne yazabilirim? 4k yazabilirim. Ne oldu bak? X'ler y'ler k'ya dönüştü. Burası yaptı 12k. Burası yaptı 12k. Eksi 12 ile karşıya artı 12 olarak gönder. Motorcu kardeşlerimiz geçti. 24k eşittir 12. Her iki tarafta ne yaptık? 24'e böldük. 12 bölü 24'ten cevabımız ne oldu arkadaşlar? 1 bölü 2. Ama 1 bölü 2 olan ne? K. K 1 bölü 2. Bana ne lazım? X ve Y. Tamam. Bak ben X'in 3K olduğunu biliyorum. Yani 3 çarpı 1 bölü 2'den ne oldu? 3 bölü 2. Y'nin ne olduğunu biliyorum. 4K. 4 çarpı 1 bölü 2'den 4 bölü 2 yani 2. Demek ki benim x dediğim değer 3 bölü 2'ymiş. Y dediğim değer de 2'ymiş arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde de çözüm yapabilirsin.
Evet gençler, şimdi bu soruda şöyle yapalım. Bak dikkat edersen bir tanesi kesirli bir tanesi kesirli değil. Yani mesela bunu bu tarafa atayım, ondan sonra işte karşılıklı eşitleyeyim, içler dışlar çarpımı yapayım falan diyemiyorum, tamam mı? Neden? Çünkü sıfıra eşit değil. O zaman şöyle yapalım. Ben bunun kesirlerinden bak, bunun bölü 3'ünden ve bölü 2'sinden kurtulsam benim için çok iyi olur. 3 ile 2 nerede birleşir? 6'da. O zaman ben diyorum ki kardeşim gel burayı da 6 ile çarpayım. Bu tarafı da 6 ile çarpayım. Yani denklemi komple 6 ile çarpayım. 6 ile çarptığım zaman bak 6 ile x bölü 3'ü aşağıdakini çarptım ya. Burada ne kaldı? 2. Yani burası ne oldu arkadaşlar? 2x. 6 ile y bölü 2'yi çarparsam bu sefer bu sadeleştiğinde ne olur? 3 olur. Yani 3 çarpı y'den artı 3y olur. 6 ile karşıyı çarpmayı unutma. Karşı tarafta ne oldu? 12 oldu. Yukarıdaki 2x eksi y eşittir 4. Şimdi burada artı 2x var. Burada da artı 2x var. Ben bunu gel bir de eksi 1 ile çarpayım ki tam olsun. Eksi 1 ile çarparsam eksi 2x artı y eşittir. Ne oldu? Eksi 4 oldu. Tamam mı gençler? Şimdi gel taraf tarafa toplayalım. Topladım bak. Eksi 2x artı 2x ne yaptı? Birbirini götürdü. 4y eşittir. Topladığımızda 8. Arkadaşlar y eşittir. Buradan 2 geldi. Tamam, götürelim, ne yapalım? Y'yi yerine yazalım. Bak burada y yerine yazmak istiyorum. Yerine yazdım. 2x eksi 2 eşittir 4'ten attım karşıya 2x eşittir 6'dan arkadaşlar. X'i 3 olarak bulmuş olduk. Tamam mıdır? Umarım tamamdır. Haydi geçelim bir sonraki soruya. Bak görür görmez ne geldi aklıma? Hemen çarpan içler dışlar çarpımı yapabilirim. Az önceki hikayedeki gibi. Yaptım hemen içler dışlar çarpımını. Ne oldu? 4x eşittir 5y. Hemen de ki ben buna 5k derim. Buna 4k diyebilirim. Tamam, x yerine 5k yazdım. Y yerine 4k, 2 ile çarp diyor bana 8k. Ne oldu? 13k. 13k 26 ise arkadaşlar 1k nedir? 1k 2'dir. Bana ne lazım? X ve Y lazım. X dediğim neydi? 5k. 5 kere 2 10. Y dediğim neydi? 4k. 4 kere 2 8. Ne yaptık? X ile Y'yi bulmuş olduk. Tamam mıdır? Tamam. Geldik buraya. Yıldızlı soru. Neden? Bir tık bakış açısı var sadece burada. Farklı bir bakış açısı var. Hadi gel taraf tarafa toplayalım. Yok oluyor mu? Bak 5 bölü ne var? 5 bölü x artı 1, 1 bölü x artı 1. Olmuyor. 3 bölü y eksi 1, 3 bölü y eksi 1. Bak bu 3'ler olur ama biri eksili olması lazım değil mi? Hemen gel bir tanesini eksiyle çarparım. Mesela ne yapalım? Ben yukarıdakini Değil, aşağıdakini eksi 1 ile çarpmak istiyorum. Eksi 1 ile bütün denklemi çarptım. Yazıyorum. Eksi 3 bölü y eksi 1 artı 1 bölü x artı 1 eşittir eksi 3. Bak şimdi ben bunu eksiyle çarptım ya. Şu ortadakini görme artık. Yeni hali yukarıdaki ve aşağıdaki. Taraf tarafa toplasam ne olur? Bak eksi 3 bölü y eksi 1 artı 3 bölü y eksi 1. Bunlar ne yaptı? Aramızdan ayrıldı. Geri kalanlarını yazalım. 5 bölü x artı 1 ile 1 bölü x artı 1'i toplarsan ne olur? 6 bölü x artı 1. Karşıda 2 ile eksi 3 toplarsan ne olur? Eksi 1. 6'yı neye bölersem eksi 1 olur? Eksi 6'ya. Demek ki x artı 1 neymiş arkadaşlar? Eksi 6. At bunu karşıya. X eşittir eksi 7. X'in zaten kaç olduğunu soruyordu bana. Soruyu da çözmüş olduk. Peki. Arkadaşlar bu derslik bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Biraz hızlı anlattığımı düşünüyorum ama artık önceki videoları izleyen arkadaşlar işlem becerisini geliştirmiştir diye düşünüyorum. Birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlere baktık. Çok önemli bir kısım. 9'da, 10'da, 11'de, 12'de mutlaka karşınıza gelecek. Bir sonraki derste de kare ve küp almadan bahsetmeyi düşünüyorum. Buralarda da çok karıştırıyor arkadaşlar. Sıkıntılar yaşayanlar var. Sonra özdeşliklere geçeceğiz. İki kare farkıdır, tam kare açılımlarıdır. Böyle planlarımız var. Kanala destek olursanız seviniriz. Küçük bir kanalız. Daha yeni yeni bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizin yorumlarınız benim için motivasyon kaynağı. Yorum geldikçe ne yöne doğru gitmemiz gerektiği benim için daha net oluyor. Kime faydalı oluyor, kimlerin ne beklentileri var bilmiyorum. Umarım faydalı oluyordur. Lütfen yorum yapmaktan çekinmeyin. Biz bizeyiz. Hepimiz insanız. Saygı çerçevesinde her şeyi konuşabiliriz. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.